Birlikte Minecraft oynayacağız. Hatta şu an giriyoruz. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada on yedi abone olmuşuz. Yani bayağı iyi gidiyoruz. Yani bir yirmide oluruz inşallah. Şimdi de yirmiye doğru gidiyoruz. üç abone kaldı. Arkadaşlar bak üç. üç abone de herhalde yaparsınız hemen ve yirmi abone oluruz. Şimdi aracı oluşturuluyor diyordu. Yükleniyor diyor şimdi. Tamam. Arkadaşlar bu arada kolay modda açtım. Hemen bir hızlı odun kıralım. Yüksek mi bu ağaç? Biraz yüksek. O zaman alttakini kırmayalım. Güzel. En sonra kıralım. Tamam, kıracağız. De, de, başka bu kadar mı diyor? Şunu da kıralım. Kaç şeyimiz oldu? altı, yedi, sekiz olacak. Zaten biz böyle başlarsak zaten çok odunumuz olur. Tam sekiz. Hadi bunu da bunu yine dikelim. Ne? Şey düşmüş ya. Haberim yok. Bunlar da şöyle dikelim. Hazır boş falan. Şöyle dursunlar. Büyüyünce. otuz ikiye. İlla dörtlü gidecek. Sonra da sopaya gidecek. Şeyden. Sonra da koymak. Yani ne yapsak? Balta yapalım. Tam balta yaptık. Bize koyun da çok lazım olacak. Ne? Arkadaşlar anlamadım, gitti bir şey geldi ama. Kılıç yapalım. Arkadaşlar bu arada kolay modda oynuyorum. Tam bu kadar şimdilik yeter herhalde. Acaba ne geliyor?
Şimdi bizim koyun bulmamız lazım. Ve koyunu nereden bulacağız? Şunu alalım. Az fena bağırdı. Şurada koyun var mı ya? Var var. Varmış şansımıza. Şu ne? Ha, tavuk. Tavuk değil mi? Tam tavuk. Tavuğu aslında gerek yok. Aa, ama açlık. Doğru, açlık. Şurada tavuk var. Tavuk boş boş bakınma, bana bak. Ama acaba hocam niye acaba tavuklar çok küçük yaratıyor? Yani biraz küçük bence. Tamam, şimdi bize bu kadar yemek yeter. Ee, inekten deri bot falan yapabiliriz. De, tabii deri çıkarsa. Bayağı bir de çıktı. Tamam, inekle işe saldıracağız. Burada çok hayvan varmış ya. İnşallah gitmez. Bu ne? Ha. Creeper sandım. Tam atlamak. Niye burada bir tane var? Niye burada bir tane var? Niye burada var? Niye burada var? Bir de niye? Vallahi anlamadım. Ha, şurada kömür varmış. Yalnız geç oluyor. Ya biz daha ikinci koyunu anca buluyoruz. Gel. Birazdan yapalım. Düşmüş yazık. Alayım bari. O ne? Ne? Orada bir şey mi var? Ha. Yokmuş. İnek, inek, inek. İnek var. Gel. Ha, aferin. Ama bana deri vereceksiniz. Yoksa öldürmem. Ben deri verir misin? Teşekkürler. Oyunla konuştum.
Aslında ben galiba bir şey yapamıyorum ama. Aslında ben burada saklansam mı ağaçların arasında? Yani gece beni bulamayabilirler. Ama tabii evi şuraya falan yapacağım. Yani yanında ağaçlar olsun da kolay. Hemen kazanım. Koyun yok mu? Var. Ama nerede? Ha buradaymış, önündeymiş. Olan şeye bak. Olan şeye bak ya. Sen ne orada duruyorsun? Düşeceğim bak şimdi. Ben sana nasıl vuracağım? Bak beni ittiriyor. Allah Allah. Sana burada bir şey söylüyor. Acıkmışız. Ee, Bismillah. Koy gel. Gel sen de vereyim mi mama? <laughs> Bakışa bak. Bakış yalnız çok iyi. Ben sen bana niye yan bakıyorsun ha? Sen bana niye yan bakıyorsun ha? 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 Yürü. Yürü. Öyle kaçarsın. Ha. Öyle kaçarsın. Yine bana yan bakıyorsun ha demek. Bak kılıcımı çıkarıyor. Hemen öyle yan bakmazsın. Lan. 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 Brrr. Tamam hadi vereyim. Ama birazını vereceğim. Beş olmuş yalnız bir şey yapabiliyorum. Onu yapalım. Lan bekle bekle yapıyorum ya. Attım köpeğe. Yedim mi lan? Niye karnında tutuyorsun? Ben sana nasıl verebilirim ki? Vurarak ölüyor mu? Ha ölüyor. Allah Allah. Ama. Ya ben sakin modda değilim ki. Ya vallahi unutmuşum ya. Yemin ederim unuttum.
Bildiğin aklımdan çıktı. Sakin modda bir şey yapmıyorlar. Vallahi nasıl aklımdan kaçtı. Yani birazdan hava kararacak. Dur bir şey açayım. Heh. Tamam şimdi açtım. Hangi ağacı kırıyorduk? Yanmıyor. He. Ben daha yatak yapmadım. Yatak içinde e... Eyvah. Ne oldu şimdi? Daha hiçbir şey gelemeden ben uyumuşum ki. Heyecan kaçtı. Ama ne ne? yirmi oldu. Tamam otuz dört. Samet Reis otuz dört. Tamam alalım şunu. on saat bekle. Tamam. Şimdi ee, domuz içimizden mi geçti? Vallahi anlayamıyorum bu Minecraft'ın fiziğini. Bu arada arkadaşlar ilk Minecraft serimiz. Bu arada devamının gelmesini istiyorsanız beş like gelmiş. Şaka şaka bir üç like atın ya. O kim o? Ha. Birisi bana mı vurdu? Bak orada hatta kalmış. Ben de gizli profesyonel ninja taktiklerimle bunu şimdi keseceğim. Hem de kılıçla. Şimdi onu keseceğim. Aman ben gördüm. Hı. Bak vallahi gelirse kendi ölür. Ben gidersem hayır, bismillah.
Monster Hunter. Bir şey yapmışım ben. Başarı yapmışım. Kalbim az. Bana kalp verin. Kalbim doymayacak mı? Şaka mı bu ya? Bari yemek yapardık, yerdik. Beş, dört. Tamam giydik, bari ayakkabımız olsun ya. Vallahi bari ayağımız üşümez. Aslında ben şuraya bir yere yapsam yani. Aslında abi ben bir şuraya yapsam aslında iyi olur. Çünkü abi baksana her tarafta ağaç var. Bir de burası boş. Gel. Teşekkürler. Ee, bir pikselden daha küçük ya bunlar ya. Senin ayağın var mı? Tavuk merhaba. Senin ayağın var mı? Lan beni ezecekti. İnek abi, inek abi, gel bakalım da inek abi. Şarkımı beğenmiş. Çünkü bana deri verdi. Yine aynı şey mi o? Gel bakalım inek, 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 inek. İnek abi. Sen niye bana vermiyorsun ya? Bana niye vermiyorsun? Adam gibi verecektin işte. dört, sekiz. kırk iki oldu. Ben buraya evimi yapacağım. Fark ettim de burada şey bile varmış. Göl de değil. Dere de değil. Neyse boşver. Şurada inek var. Ha? Mızrak var.
Ama mızrak nerede? Mızrak. İnşallah almışımdır. Hocam mızrak yok. Çürük ete bayılıyorum. Açlık. Aç mı olacağım ya ben? Vallahi o zaman yemek yemek de mi suç ya? Allah'ım yarabbim. Allah Allah. Tam ben bir şuraya ev yapıyorum. Arkadaşlar videoyu durduruyorum ve ev yapıyorum. Arkadaşlar e, odunum bitti. Şimdi almaya gittim. Ve karşımdaki ağaç. Tamam şöyle. Şöyle aldık mı iyi oluyor. Tam on altı on altı oldu. Ay, bakmayın, iyi. Eve bakmayın iyi. Kurt Bey. Aa, içimden geçti. Futbolda ona çıktı yirmi, yirmi dört. Tam yirmi dört. Yalnız yirmi dört bana yetmez. yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Tamam kırk oldu. İyi. kırk iki. E, on kere dört kırk. E, o zaman ondan olunca kırk oluyormuş. Ben niye bunu bilmiyorum? Vallahi ya. Ama anca bana kırk yeter. Yalnız ev nasıl oluyor? Ben neyle oluyor? İyi bir yere koymuşum iyi ki. Bir kere bile işe yaradım be. Yalnız bu camlar niye açık diye sorarsanız aklımda yine çok iyi bir fikir var. Tabii iş olmazsa yani. Yoksa yandık biz. Tamam bitti değil mi? Tam bir yalnız geç oldu.
Eee... Aa, ben bundan yapabiliyormuşum. Neyi acaba ikinci yaptım? Tamam hadi yedekte dursun. Yani iki tane ayakkabım olmalı yani. Her insanın yüz tane ayakkabısı var bari bizim iki tane olsun. Şaka şaka yani. Her insanın yani bir iki üç ayakkabısı olur yani. Tabii eskimiyorsa. Bir de küçülmüyorsa. Gece olmuş. Hemen uyuyalım. Ses kötü. Hayvanlar. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Hayvanlar ne yapıyor? Şimdi artık bugün adam gibi bir ev yapabileceğiz. Tam istediğim gibi koyacaktım, koydum. Buna ne denir? Ben sandık yapacağım ya. Bir tane yapıyormuşum. Hızdan bir tane olsun. Bari. Ya ben buna basmıyorum mu? Ha vay, bir de çiçek var ya, doğru. Ben onu kapının önüne koyayım. Ee, kapımız nerede? Tane de güvenlik kapısı olacak. Kuşlar birbirini çok sever, çok sever. Çok sever, çok sever. Ne bakıyorsun öyle bana? Ne bakıyorsun öyle bana?
Şu an kaç tane yapabiliyorum? O cam şeyinden hani kapatıp açıyorsun ya. Heh, bak şundan. altı iki. Tanesi için altı gerekiyor. O zaman üç tane odun kırarsam yani altı tane yapabiliyorum. Tamam, üç odun altı, o zaman altı, altı tane kırayım. Ay, yapayım. on iki eder. Tamam. Zaten on iki ama bana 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 anca yeter. iki üç dört beş altı. Tam da istediğim gibi oldu. Yani yirmi dörtü kaça böleceğiz? ikiye böleceğiz mi? yirmi dört ikiye bölünür mü? Evet bölünür çünkü on iki. Bir anda matematiğe geçtim. O köpekler için veririm. Benim olur hem köpek. Hem eve alırım. Uf. Köpek. Köpke. Ya bak vallahi istediğim zaman gelmiyor. İstemediğim zaman geliyor ya. Köpek. Arkadaşlar köpeği bulan var mı? Tamam hadi. Artık eve mi girsek? Burada da zombileri falan gıcık edeceğim böyle. Vursam selam. Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever. sekiz. E on iki değil. İnşallah tam yeter.
Şansıma da. Allah şansıma da. <coughs> Allah yalnız ev çok iyi oldu. Bir de fırın yaptık. Arkadaşlar bu video bu kadardı. E, yorumlarda yazabilirsiniz. Ev, eve kaç puan veriyorsunuz onun üzerinden. Aha. Bir baksana. Olmuyor. Yani kaç veriyorsunuz bu eve? Derseniz bir şöyle gezdireyim. Bunun dışında. Yani arkadaşlar bu eve kaç puan veriyorsunuz? Yorumlarda yazın. Bakacağım. Şimdi bir yiyelim. Yani böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şöyle de videoyu kapatalım.